Evet arkadaşlar, bugün sahildeyiz. Oturduk. Yedik içtik. Doğadan yararlandık. Şimdi Çavuş abimle beraber doğaya karşı borcumuzu ödüyoruz. Çöpleri topladık. Arkadaşlarla beraber mıntıka yapıyor. Temizliğimizi yapıp gideceğiz birazdan.
Abi bu ne ya? Terbiyesizler ya. Çok ayıp ya. Ne kadar ayıp ya.
Arkadaşlar doğadan yararlandığınız zaman doğaya da bir katkınız olsun lütfen. Efendim oğlum.
Cebin var mı?
Cebimi ne yapacağım? Ver atalım. Çöp atalım oğlum.
Hayır, atma atma.
Hayır, çöp o çöp.
Bir de atayım.
Çöplerinizi bırakıp gitmeyin. Ya yakın ya da
Yok.
toplayın, bir çöp kutusuna koyun lütfen.
Yok.